Ama harbiden var ya, Aventurine farkı abi. Aventurine nasıl yani taşıyor şu an takımı var ya. Evet, selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Memory of Chaos'un 12. katını daha önceki bir videoda temizlemiştik. Eğer bakmak isterseniz yukarı tarafta ben hani linkini mi diyeyim, kartı falan koyacağım. Hani oradan bakabilirsiniz. Bu seferki videoda farklı bir takım deneyerek farklı bir takımlarla geçmeye çalışacağız abi. Şimdi ben şöyle takımları gösterecek olursam yukarı tarafa Dot takımı koydum. Healer olarak da Gallagher eşlik ediyor onlara. Alt tarafta da Acheron'un klasik takımı var. Yanında Pelas'ıdır. Ben de tabii ki de Civil Wolf olmadığı için Velt'i tercih ediyorum abi. Velt ve tabii ki de Aventurine abi olacak Acheron'un yanında. Şimdi ben yavaştan yavaştan geçiyorum abi. Şimdi hadi bakalım girişelim.
あら、リ ーしてるよ うに願いましょ
Ruan Mei'nin teknik point'ini kullan. Teknik point ne la? Tekniğini kullan işte. Ondan sonra en sonunda Kafka'ya da şöyle bir atalım.
う。本質は同じ。
本気を出してきたな。
Şimdi nasıl bir şey yapsak? Düz vuruşu sen bunu at.
落ち着いて。運命は選択。
Yapıştır şunu. Özellikle şu dinozor önemli. Dinozoru gerçekten yani ortadan hızlıca bir şekilde kaldırabildiğimiz şekilde kaldırmamız lazım. Ne diyorum la ben? Kaldırmaya çalışacağız işte.
楽しいですか？
Kullan ultini.
命の葉、いずれ風に吹き落とされる。
Azı sıkıntı o zaten. Şöyle düz vuruş at şuna. Şimdi bu arkadaşımız bir adamları çıkarsın. Ondan sonra kullanalım.
生命さあ、存分に味わえ。
素晴らしい。さようなら。
Peki dinozorun da ateşe karşı zayıflığı olsaydı ya. Çok tatlı olurdu o zaman var ya.
この程度か。
Nasıl bir şey yapabiliriz ki? Bence biraz bekletebilirim abi.
少し楽。
E'yi atsan böyle.
運命の導きに感謝を。最悪の力。記憶を皆そこで深淵を迎えよ。
Multide donmuşken kaçırmadan atalım. Şimdi sen şuna şöyle bir E'yi at.
この程度か。
Nasıl bir şey yapsam, nasıl bir şey yapsam. Düz vuruş atsam mı? At gitsin abi.
まだ。
落ち着いて。何が知りたいの？
Düz vuruş yeterli gelmez herhalde. E'yi atmak zorunda kalacağım. Şöyle tekrardan düz vuruş at sen.
本質は同じ。
Ölmedi mi gene? Baya fena demeç yedik ya gene.
生 命はさあ、存分に味わえ。
Bekletme hiç ama hiç düşünmüyorum. Şöyle ben bir atayım.
立ちなさい。
Dolsun, aynen güzel oldu.
素晴 らしい。
Aa, keşke ultiyi kullanmasaydım lan. Neyse en azından şeyden kar edeceğiz abi. Turdan. Şöyle ben direkt kullanayım şunu.
命のいずれ風に吹き落とされる。礼儀がなくないわ。
Bak ya.
飲め。
運命の導きに感謝を。
自信があるみたいだな。
Tamam.
最悪の力。皆そこで深淵を迎えよ。研究の価値。はっ。落ち着いて。
Güzel güzel Gallagher'a odaklan sen. Gallagher'a odaklan. Müthiş olur böyle. Nasıl bir şey yapsam? Ben atacağım abi E'yi.
少し休め。
Sonra ultiyi kullanacağım.
導きに感謝。
さあ、存分に味わえ。
Bekletme hiç. Ondan sonra düz vuruş at Kokolia'ya.
償ってもらうわよ。
自信がある。
運命は選択。
Oo. Sen şöyle düz vuruş at şuna ya.
呼吸するその感覚。
Gene düz vuruş at sen ona.
立ちなさい。
飲め。
あら、いや、素晴らしいと。さようなら。
Başka çare yoktu. Nasıl bir şey yapabilirim? Şuna düz vuruş atalım. Zaten ona vuracağım zaman bunun da kırılacak.
優美な身構えで それは巡る。
Break'i. Tamam, E'yi atacağız. Aha güzel.
命の い ずれ風に吹き落とされる。
Ultisi de doldu bu sayede.
お仕置きされたいのか。
Düz vuruş hangisini atsam ki? Şöyle atabilirim.
落ち着いて。何が知りたいの？
E'yi at.
そうよ。
Şu ölürse abi hiçbir sıkıntımız kalmaz. Tamam. Tamam. Şimdi düz vuruşu at sen.
立ちなさい。
Kullanacağım ultiyi ya.
生命はさあ、存分に味わえ。
Bekletmeyelim.
運命は選択ではない。最悪の誓い。記憶は皆そこで深淵を迎えよ。
Çok güzel oldu. Tamam vursun. Çok bayağı bir damage yiyeceğiz ama ölmeyiz. Sen şöyle bir E'ni at ona.
素 晴 ら しい。
Ondan sonra ultini de at.
さようなら。
この程度。
Müthiş oldu böyle.
落ち着いて。
Gallagher zaten kendi kendini çok güzel bir şekilde heal'lıyor. Rami'ye de heal'lesin böyle. E'yi at. Tamam öldü. Güzel. Herkese bir kalkan versen. En baştan.
涙雨。
Aa bekleyebilirdim abi ya. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tekrar başlat. Hızlıca bir şekilde şimdi.
ひどい雨に。
Ne verirsen artık. Bir tane daha. Tamam.
ほとばしる過去の
Acheron'u bekleteceğim ultisini. Ya şu adam çıkartıyor ya.
まだ優勢ではありません。
Göbekli arkadaşımız. Onu bekleyeceğim. Şimdi sen E at şöyle.
出発の時間だ。すべてが消える。
Tamam.
涙雨。
Çok daha iyi oldu böyle.
懐かしい感覚。
Bayağı iyi.
捕獲マーク起動。
Yedi mi? Ne verdi? Bayağı yüksek rakam verdi ultisiyle. Hiç beklemedim. Normalde hep böyle 2 atar, 3 atar. Şimdi sen E'ni at. Ultini de at. Bekletme.
君らに選ぶ余地はない。
引導を渡そう。涙雨。
Sen yok, düz vuruşu bunu at. Abi Welt sen ne yapıyorsun ya? Welt yani ona rağmen yiyor musun ya dotu cidden? Neyse düz vuruş at. E'yi atsak mı ki? E'yi at gitsin.
敵ターゲットを確認。おや？捕獲マーク起動。愉快な反撃の時間です。
涙雨。
Ve güzel oldu abi böyle. Ah be, ölmedi mi?
引導を渡そう。
Tabii kalkanımız kalmadı abi. Uf. Şimdi senden düz vuruş isteyeceğim.
始め
Senden de düz vuruş isteyeceğim.
あなた。
Sen E'ni at. Çok ihmal ettik abi ya. Aventurine'in E'sini eksik etmememiz lazım karakterlerden.
君らは
Tamam, güzel güzel. Ulti çok güzel zamanda kullandık.
君らに選ぶ余地
Hadi yaparsın. 6 mı?
任せろ。
İyi.
君らはこの生と死。君らに選ぶ余地はない。
支援開始いたします。
Senden düz vuruş bekleyeceğim abi.
出発の引導を渡そう。
Tekrar E'ni at sen.
始めよう。退け。
敵ターゲットを確認。おや？捕獲マーク起動。愉快な反撃の時間です。
İndir onu aşağı. Çok güzel.
あがく必要。
Düz vuruş at.
涙雨。
Aslında E'yi atmamamız daha iyi oldu ya.
懐かしい感覚だ。
E atabilirim aslında. Atabilirim, atabilirim.
おや？
Senle de E atabilirim. Ve senle de E atacağım. Bekletmeyeceğim.
あなた、
Aslında atmaya gerek kalmadı ha. Gene geçtik.
黒くあふれる。
Tekrar kullan.
涙雨。黒くあふれる。
Abi sana kim dedi ultini kullan diye?
敵タ ーゲットまだ 立ち上がりますか？
E'ni kullan diye pardon. Kullansam mı ki? Yok, normal düz vuruş atabilirim evet. Ama harbiden var ya, AVENTURINE farkı abi. AVENTURINE nasıl yani taşıyor şu an takımı var ya.
出発の時間、引導を渡そう。
<laughs> Şimdi çok güzel oldu böyle.
敵データ 捕獲マーク起動。
Biraz sakin sakin.
愉快な反 撃の時間です。
Büyük ihtimalle turdan kaybedeceğiz abi. Bu takımla.
支援開始いたします。おや？
Bizim takımla bir atalım E'yi. Bekletmeyelim.
涙雨。黒くあふれる。あなた、それとも、
Şimdi geldik mi abi? Geçemedim mi cidden lan? Neyse şöyle düz vuruş atayım ben. Ondan sonra ulti atayım.
君らはこの生と死。君らに選ぶ余地はない。
敵ターゲットを確認。
Sen bittin abi. Nasıl bir şey yapabiliriz? Nasıl bir şey yapabiliriz? Herkese el sallayabilirsin aslında, biliyor musun? Salla gitsin. Abi çok kötü oldu ya. Şunu yemelere.
大事ない。君らはこの生と死。君らに選ぶ余地はない。
Evet abi turdan gittik ya.
支援 開始いたします。
Turu geç yani. Bu daha böyle sürer abi. Bir 15 tur falan geçeriz biz böyle. Neyse ben bunu bir ultisini atayım.
敵 データ捕 獲マーク起動。愉快な反撃の時間です。
Demeç eksikliğinden kaynaklanıyor olabilir abi ya. Şimdi ulti at sen.
涙雨。黒くあふれる。すべてが消える。懐かしい感覚。
Gene mi?
Bir ne lan? Bir ne lan? Ulan hiç mi utanmadın lan bir atarken? <clears throat> Neyse ben şöyle yapayım.
敵対。
引導を渡そう。涙雨。黒くは
Kullan.
全てを失うか、はたまた手に入れるか、気をつけて。
涙雨。
Anca %50'sine mi gelebildik biz bu şekilde? Oo, bu bayağı kötü oldu ya. Ben daha böyle devam ederim abi.
捕獲マーク起動。愉快な反 撃の時間です。
<clears throat> Akşama kadar buradayız.
すべてが消える。
遊んだ僕が出そう。終局は空からを買いだ。
Ya yeter la yeter. Bert abi biz zaten adam şeyden kalkamadı lan.
退け。
<laughs> 6 puan. Al işte.
出発の時間だ。涙雨。黒くは
Ey at sen.
木に使ってくれ。
Aynı şeyi dönüp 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 yapıyoruz. Ama hiçbiri yemedi bu sefer. Çok güzel.
を失うか、はたまた手に入れるか。買いだ。
Şimdi kullanabilirim ultiyi. Bayağı bir debuff aldı zaten.
黒くは
君らはこの生と死。君らに選ぶ余地はない。
支援開始いたします。おや？捕獲マーク起動。愉快な反撃の時間です。
痛い目に遭いたいのか。
引導を渡そう。
Bitti. Yani 17 diyor. Oy, oy. Bayağı bir yani fark var arada ya. 3 tur kaybımız var. 3 tur da çok az buz da değil yani. 26'da mı ne başladık zaten buraya? Yani bir 9 turda falan anca geçebildik. O da yani demeç eksikliğinden. Hala yani ta ilk Acheron'u aldığım zamandan bu zamana bir türlü zaten ben hala karakterle uğraşamadım abi. Karakterle itemleri falan düzenleyemedim. Oo yani. Evet arkadaşlar, bunu bu takımı da denemiş görmüş olduk. Tabii pek de başarılı olmadı maalesef ki. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.